Ha? Hı? Bu neymiş ya? <laughs> Bu ne? Sütçü kadın bu ne? Ama sanki de güzelmişti. Çok fazla değil. Evet. Yoğurt sevdik sanki. Diğerlerini kusmuştu. Derken. <laughs> Derken yoğurdu da mı anneciğim? Ama bence seversin, yoğurt sevilmez mi ya? Tükürme ya. Yoğurdu da tükürüyor. Sanki alıştı gibi yoğurda. Değil mi? Alıştın mı kızım yoğurda? Evet. Buradan çok gibi görünebilir ama çok vermedim. Tam vermem gereken kadar verdim. İlkini kustu zaten. Tam anlayabilmemiz için de kaşığın devamını verdim. Yoğurdun devamı burada duruyor yani. Vermedim. Evet. <laughs> Hatta çok az vereceğim için önlüğünü bile takmadım bugün. Ama bence oldu. Değil mi anneciğim? Gülme kız. <laughs> Ek gıda benden uzak olsun. Ama seveceksin bence. Hala benim umudum. Heh. Götüreyim mi bunu? Hı? Bitti artık yoğurt. Kusmasaydın. Hakkını. Bence yoğurdu sevdi ya. Verisim geliyor ama vermeyeceğim tabii ki. 3 gün kuralıyla ilerleyeceğiz. Değil mi kızım? Devamını istiyorsun bence. <laughs> Evet evet. Kızım. Zaten 6. ay genelde tanışma ayıdır. Ek gıdaya abanma ayı değil. Besinlerle tanışacağız bu şekilde.
<laughs> Ben çok sevdim bunları. Belinay Sude'nin yüzü yoğurttan nasibini aldı.
Hemen aldığımız köy sütünü boşaltacağım. Şöyle bir köy sütü aldık. De bilgisi olsun istedim. Belinay Sude için yoğurt mayalayacaktım ki köye gitmedik bu ara. Gitmediğimiz için de köy sütümüz yoktu. Köy sütü bulabileceğiniz bir yer bırakıyorum. Beyzalar'da günlük köy sütü oluyormuş. Belinay Sude'ye şimdi yoğurt yapacağım. Yoğurt yaparken de çekeceğim. Emziren anne diyeti nasıl gidiyor? Hemen bu konuda da bilgi vereyim. Bugün yaklaşık 2-3'e doğru bir şeyler yiyebildim. Kahvaltı yaptım. Kahvaltımı paylaştım zaten. İyi gidiyor. Yaklaşık geçen hafta 2,5 kilo yakın verdik. Bu hafta da inşallah veririm ama bugün birazcık boğazım açık gibi bir şeyler arıyorum. 3 gibi falan yedim. Çok ekmek tüketmedim. Çok ufacık bir yufka ekmek yedim. Yani bir parçacık bir şey yedim. Belki normalde tam buğday ekmeği yiyordum. 2 dilim. O beni tutuyor da olabilir. Haşlanmış yumurta yiyordum 3 tane. O çok iyi tutuyordu. Öğlen 1-2 gibi bunları yiyordum. Bugün 3'e doğru gene kıymalı yumurta yedim. Yanında domatesli sos yedim. Başka bir şeyler daha, peynir falan da yedim. Zaten tabağımı paylaştım. Ama şimdi saatler 20.26. Ben biraz acıktım galiba. Kaçamak yapmam umarım. Yaparsam da paylaşacağım zaten. Bu hafta da 2,5 kilo versem mükemmel olur ama geçen haftaki kadar hızlı olmayacak. Zaten hızlı değil, verimli kilo vereceğiz. Emziren annelerimle birlikte inşallah verimli kilo vermeyi planlıyorum. Spora da bu hafta başlayacağım inşallah diyorum. Çünkü geçen hafta başlayamadım. Zaten hani 1-2 hafta kendime müsaade etmiştim. Diyete başlayınca hemen spora da başlamam şart değil. İlk önce vücut bir ne oldum desin. Spora da başlayınca vücut bir ne oldum desin. Aynı anda başlama taraftarı değildim. Spora da başlayınca tam gaz devam edeceğimizi düşünüyorum. İnşallah. Dünden bu yana gene bir 250 gram gitmiş. Akşam tartısını ekleyeceğim zaten story'e.